Merhaba arkadaşlar, ben Sanem. Sizinle bugün biraz Work and Travel programının Amerika'ya gidişin zorluklarından bahsetmek istiyorum. Öncelikle bu programa katılmak zaten zor bir karar. Çünkü benim dönemimde 4000 dolarlık bir maliyeti vardı ve ben memur bir aileye sahibim. Ya, sadece 3 ay için bu maliyeti karşılamak onlar için de zordu. Benim için de birazcık baskı vericiydi. Çünkü çalışıp bu parayı tekrar geri getirmem gerektiğini düşünüyordum. Sonrasındaki süreçte de evrak hazırlama olsun, vize alması zor olsun, hem yorucu hem böyle stresli bir yolculuktu. Ayrıntılara çok girmeyeceğim, o <laughs> başka videonun konusu diyeceğim. <laughs> Ama yani sonuç olarak gittiğime pişman mıyım? Kesinlikle değilim. Orada çok zorlandım, evet. Şöyle, çünkü her ülkenin kendine ait farklı zorlukları vardır. Sadece Amerika için konuşmuyorum. Ben işte İspanya'ya, Erasmus'la İspanya'ya gittim. Sonra çalışmak için Dominik'e de gittim. Ayrı ayrı onları başka videolarda anlatacağım. Ama hani dediğim gibi her ülkenin, her şehrin belki de farklı zorlukları var. Amerika'nın zorluğu ise birazcık hani evet siz orada gidip İngilizce konuşuyorsunuz ama oradaki insanların ana dili İngilizce. Sonuç olarak insanları anlamama durumu çok normal. Bir noktada insanlar size gülüyor. Ve hani ben ilk başlarda bu durumu bayağı bir alındım yani <laughs> bayağı. Hani bana niye gülüyorsunuz abi? Hani o moddaydım. Ama sonra hani şunu düşündüm. Türkiye'de işte Amerikalı biri gelip Türkçe konuşmaya çalışsa ve hani işte hatalar yapsa konuşurken ya da şirin gözükse falan ben de gülerim muhtemelen. O yüzden de hani sonradan sonraya hani bunun normal olduğunu kendime anlata anlata kendi özgüvenimi bu noktada kazandım. Orada yaşadığım birkaç problem var. Problemler diyeyim. Yaşadığımız yerden bağımsız olarak işte ben Tennessee'deydim bu arada. Bazı durumlar var. Öncelikle bazı bölgelere çok fazla Work and Travel öğrencisi gidiyor. Bundan kaynaklı olarak da çalışma saatleri azalıyor. Benim çalıştığım yerde saatlik aldığım 10 dolardı. Ama çok fazla çalışan olduğu için çok fazla öğrenci vardı. Çok fazla Amerikalı çalışan da vardı. Ondan kaynaklı olarak da 30 ila 40 saat vermeleri gerekirken daha düşük çalışma saatleri veriyorlardı. Bu da istediğim parayı kazanmamama neden oldu. Zaten orada olduğum süreçte birçok arkadaşım ikinci iş buldu. Ben tercih etmedim. Sadece çalıştığım yerde devam ettim açıkçası.
Sonrasında hani çok bariz olarak beni rahatsız eden Amerikalı, orada çalışan Amerikalıların ciddi bir hani kayrılması söz konusuydu. Ben deli gibi çalışırken hani orada çalışan iki Amerikalının sadece kapıda dikildiklerini görmek benim hani çok sinirlendiriyordu. Çünkü hani ben gidip bunu hani müdüre söylesem bana tamam tamam diyordu. Hani geçiştiriyordu. Sonrasında onlar hala dikilmeye devam ediyorlardı yani. Ya bunu da anlayabiliyorum. Mesela Türkiye'de de benzer şeyler olabilir ama hani bunu bizzat yaşamış olmak da biraz açıkçası rahatsız ediciydi. Bu konuyla ilgili size şey söyleyebilirim. Amerika'ya, yani Work and Travel'a gitmeyi düşünüyorsanız, eğer gerçekten para kazanmak istiyorsanız Work and Travel öğrencilerinin az olduğu bölgelere gitmeye çalışın. İşte mutfak işlerinde çalışırsanız yine yüksek maaşlar alınıyor diye biliyorum. Ayrıca ama şöyle de bir durum var. Mutfakta çalışırsanız İngilizcenizi geliştirme imkanınız azalıyor. Yani para kazanmak mı, İngilizce geliştirmek mi? Bunun kararını siz verirsiniz tabii ki. Onun dışında ben bulunduğum yerden mutluydum. Hani bana işte az kazanıyorsun, yerini değiştirelim falan dendiği zaman, ailem tarafından böyle bir talepte bulunulduğu zaman ben kalmak istedim. Bunun nedeni de çok sevdiğim arkadaşlarım. Yani arkadaş edinmiştim ve hani orada mutluydum. Gideceğim yerde nasıl bir hayat olacak? Zaten hani bir noktada alışmıştım ortama. Hani yer değiştirmek istemedim açıkçası ve kaldım. 3 ay kadar işte 3, 2,5 ay, son 2 ayda travel şeklinde, gezi şeklinde. Önce New York'a, sonra Kaliforniya'ya gittim. Orada da çok güzel zamanlar geçirdiğimi söyleyebilirim. Bu şekildeydi. Ekstra olarak size anlatmak istediğim başka bu konuyla ilgili yaşam şartları kısmı var. Onu da ikinci partta anlatmaya devam edeyim. O zaman görüşmek üzere.